Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden protista aleminin sorularını çözmeye devam ediyoruz. Nerede kalmışız? Protista aleminde incelenen plazmodiumla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Plasmodium vivax, Plasmodium ovipari denilen veya malaria denilen bir sıtma hastalığının nedenleridir arkadaşlar bunlar. E, bu parazitler bunlar. E, dişi anofel sineğinin sokmasıyla e, insanlara geçiyor ve insanlarda sıtma hastalığına neden oluyor bunlar, tamam mı? E, ve yapıları şu, mesela iki türlü bir yaşam döngüleri var bunların. Sivrisineğin ağzında e, belirli bir dönem geçiriyorlar. Ondan sonra e, ondan sonra sivrisineğin insanları sokmasıyla insanın kanına giriyorlar. Karaciğerde al yuvarların içerisine girerek al yuvarları, yani eritrositleri harabeye çeviriyorlar arkadaşlar, tamam mı? Sıtma hastalığı nedenidir. E, iki türlü yaşam döngüsü var. Bir tarafta eşeyli ürüyor, bir tarafta eşeysiz üremeyi takip ediyor. E, yani metagenez, döl almaşı bunlarda da var arkadaşlar. Bu şekilde bir yaşam döngüsü sonrasında insanlarda sıtma hastalığına neden oluyor bunlar. Ve şu yüksek ateş, bol bol titremeli yüksek ateş, ateş nöbetleri geçirir genelde sıtma hastalığı hastaları. E, yani işte genellikle Afrika bölgesinin hastalığıdır arkadaşlar. Oradaki ölümlerin bayağı bir fazlasını bunlar oluşturmaktadır. Ve dediğimiz gibi anofel cinsi sivrisineğin sokması sonrasında meydana geliyor. Bir sivrisineğin midesinde, ağzında, bir de bizde al yuvarların içerisinde üreme döngüsü var. Bunu yani eşeyli üreme, eşeysiz üreme takip ediyor şeklinde bir metagenez söz konusu arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakalım. Plazmodiumla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. İnsanda al yuvar sayısını azaltarak sıtma hastalığına neden olur. Mevzu şu: girdi, sivrisinek insanı soktu, geldi karaciğer hücrelerine geldi. Karaciğer hücrelerinde biraz daha büyüdü, dönemine geçirdi. Yani merozoit denir onlara. E, şizont dönem e, normalde kendi sivrisinekteki dönemidir. Daha sonra merozoitlere dönüşür. Merozoit dediğimiz dönem bizdeki dönem. Al yuvarların içerisine girer, al yuvarlarda sayılarını arttırır. Sonra al yuvarları patlatarak dışarıya çıkar. İşte bunların dışarıya çıktığı dönemlerde sen yüksek ateş ateşe maruz kalırsın. Çok yüksek ateşle uğraşırsın. Tamam mı? Nedeni bu. Tekrardan bunlar al yuvarlara girer. Her biri bir al yuvara giriyor. Sayılarını iyice arttırıyor. Al yuvarları parçalıyor. Dışarıya çıkıyor. Senin ateşin daha çok yükselmeye başlıyor. Nedeni budur arkadaşlar. Evet, doğrudur. İnsandaki al yuvar sayısını azaltarak sıtma hastalığına neden olur. Eyvallah, doğrudur.
E, ihtiyaç duydukları organik besinleri bizden zaten kanın içerisinde yaşıyorlar. Hazır olarak alıyorlar. Bir sıkıntısı yok. İnsanda al yuvar içerisinde eşeysiz olarak çoğalır. Eyvallah doğrudur. Bakın eşeyli üremeyi eşeysiz üremeyi takip ediyor. Gördün mü? Bizde eşeysiz olarak ürüyorlar. Dişi sivrisinek anofel cinsi sivrisinek tarafından taşınır. Eyvallah doğru. Üreme sonunda sporlardan oluşan merozoitler sivrisinek al yuvarında ürer. Hayır arkadaşlar bakın sivrisinek al yuvarında falan değil. İnsanların, hayvanların al yuvarında merozoit dönemini geçirirler. Tamam mı? Yanlış olan budur. Şey, e, sivrisinekte değil, insan al yuvarında merozoit dönemini geçirirler. Tamam mı? O yüzden doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkmıştır abicim. Bakalım başka bir soruya. Protista alemindeki canlılarda aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleştirilemez? Konjugasyonla genetik çeşitlilik sağlanma. Konjugasyon kimde vardı abicim? Paramesyumda değil mi? Hemen paramesyum konjugasyonunda vardı ve genetik çeşitlilik sağlanıyordu. Geçtim. Kemosentez ile organik besin üretme. Bak bunu kafaya çak, bunu kafaya çak. Kemosentez sadece bakterilerde gerçekleşir arkadaşlar. Başka hiçbir canlıda kemosentez olayı gerçekleşmez. O yüzden bak doğru cevabımız bu zaten. Hangisi gerçekleştirilemez demiş. Kemosentez olayı sadece bakterilerde gözlenir. Bunu at kafaya artık, ezberle bunu, öğren. Mayoz bölünme ile genetik çeşitlilik oluşturur. Eyvallah doğrudur. Eşeyli ürerler yani. Yalancı ayaklarla kim bu? Amip. Mayoz bölünme kim geçiriyor? Paramesyum. Hücre dışındaki besinleri hidroliz ederek beslenme. Yani heterotrof beslenme. Arkadaşlar heterotrof beslenme öglen hariç geri kalanı zaten heterotrof besleniyorlar. Bunu bileceğiz. Bir de alglerde var ototrof beslenme. Tamam mı abicim? Doğru cevap Bursa olarak karşımıza çıktı. Protista aleminde incelenen silliler, kamçıllar, algler, cıvık mantarlar gruplarının hangilerinde fotosentez yapabilen bireyler bulunur? Bakıyoruz. Silliler paramesyum, paramesyumlar fotosentez yapmazlar biliyoruz. Kamçılılar öglana. Bak kamçılı öglana. Öglana'da şöyle kamçı var, aktif hareket edebiliyordu. Öglana'da kloroplast var, fotosentez yapabiliyordu. Banko test sorusudur. Geldik. Algler dediğimiz dediğimiz gibi arkadaşlar algler de fotosentez yaparlar. Bunu da bileceğiz. Cıvık mantarlar, cıvık mantarlar çok çekirdeklidir. Cıvık mantarlarda hücre duvarı bulunmaz. Cıvık mantarlar heterotrof beslenir, ototrof değildir. Cıvık mantarlar saprofittir. Yani madde döngüsünde rol oynarlar. Cıvık mantar soruları bunları geçmez bak söyleyeyim. Hücre duvarının olmadığı banko test sorusudur. Çok çekirdekli olduğu banko test sorusudur. Belirgin şekilleri yoktur. Cıvık mantarlar dediğimiz normal mantarlardan hücre duvarı olmamasıyla ayırıyorlar. Bunu da biliyoruz. Ve aynı zamanda zaten ototrof değil, heterotrof, yani besini dışarıdan hazır alıyor. Buna bağlı olarak fotosentez yapan sadece iki ve üç yani kamçıllar ve algler olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abiciğim. Bakalım bir başka soruya daha. Protista aleminde yer alan canlıların tümünde.
Özelliklerinden hangileri ortak olarak bulunabilir? Protista aleminde yer alan. Protista dediğimiz zaman neydi? Ökaryottu değil mi? Protista ökaryottu. Prokaryot olan kimdi? Bakteri ve arkebakteri. Süper. Bir kere ökaryot olması gelecek. Sonra bakacağız. Bunlar nerede yaşıyorlar? İşte yaşadıkları yere göre e, kimler vardı? Mesela kamçılılar vardı, silliler vardı, efendime söyleyeyim sporlular vardı, algler vardı, cıvık mantarlar vardı. Böyle ayırıyorduk. Bunların tatlı sularda yaşayanlarında kontraktil koful bulunuyordu. Hepsinde değil. Bak sadece kimde abicim? Tatlı sularında yaşayanlara. Bana diyor ki protista aleminde yer alan canlıların tümünde özelliklerinden hangileri ortak olarak bulunabilir? Sorumuz bu. Bir, ökaryot hücre yapısı. Eyvallah. Hepsinde ortaktır. Birli olanı birsiz olanı atıyorum. Kontraktil koful taşıma. Kontraktil koful taşıma bütün protista alemindekilerinde yoktur. Tatlı sularda yaşayan protista alemlerinde vardır. Aleminde yaşayan canlılarda vardır. Mesela sillilerde vardır. Öglana'da vardır gibi. Anlaştık mı? O yüzden bütün hepsinde yoktur. İkili olanı at kardeşim. İkili olan gitti. Heterotrof beslenme. Heterotrof beslenme arkadaşlar bakacak olursak mesela e, öglana kendisi besleniyor veya algler gördüğünüz gibi ototrof besleniyor. Hepsi heterotrof beslenecek diye bir şey söz konusu değildir. Üçlü olan da gitti. Bak doğru cevap zaten Adana olarak karşımıza çıktı. E, tek hücreli olma, çok hücreli olanlar var zaten. Tamam mı abicim? Amip, öglana, terliksi hayvan gibi tatlı sularda yaşayan tek hücreli canlılar için amip, öglana, terliksi hayvan gibi tatlı sularda yaşayan tek hücreli canlılar için hangileri ortak olarak söylenebilir? Bakalım hangileri ortak olarak söylenebilir? bir. İnorganik maddelerden organik besin sentezleme. Bak ne demek bu? İnorganiklerden yani karbondioksit artı sudan glikoz artı oksijen yapma. Yani diyor ki sana fotosentez yapıyor mu diyor. Bana bunu söylüyor. İnorganikten organik madde sentezliyor diyorsa sana fotosentez yapıyor mu diye soruyor. Yani kendi besinini kendisi e, meydana getiriyor mu diye soruyor. Buradan sadece Öglana'nın ben fotosentez yaptığını biliyorum. Terliksi hayvan ve amipin heterotrof beslendiğini, yani kendi besinini kendisinin sentezleyemediğini biliyorum. O yüzden birli olanı atıyorum. Hemen iki tanesi gitti. Ortak değildir. Bakalım. Oksijenli solunumu mezozomlarında gerçekleştirme. Arkadaşlar bunlar da ortak değildir değil mi? Bu da ortak değildir ya. Oksijenli solunumu, bunun normal şeyleri vardır. Ee, gençlik yani mitokondrileri falan vardır. Mezozomlar kimlerde vardı? Ee, şeylerde, hop, prote, prokaryotlarda yani bakterilerde. İkili olanı da attım. Hop, doğru cevap çıktı. Bak üç ve dört. Okuyalım ama.
Kontraktil kofullarıyla su atabilme. Arkadaşlar her üçü de tatlı sularda yaşarlar. Tatlı sularda yaşadıkları için hepsi kontraktil kofullarıyla ne yapıyorlar? Fazla olan suyu dışarı atarlar. Bir. İkincisi hepsi ökaryot değil mi abicim? Prokaryot olan sadece kimler vardı? Bakteri ve arkebakteriler prokaryottu. Geriye kalan hepsi ökaryot yapılı hücreye sahipti. Yani bunlar da ökaryottu. O yüzden doğru cevabımız üç ve dört olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abicim. Bakalım. Çok hücreli canlılarda görülen bıt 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 özelliklerinden hangileri paramesyum için geçerli değildir? Bakalım hangisi paramesyum için geçerli değildir? Heterotrop beslenme geçerlidir abicim. Birli olanı atıyorum hemen. Hep şeylerde heterotrop beslenir. Ağız ve anüs ayrımı gösterme. Eyvallah, ağız ve anüs ayrımı bunda da vardır arkadaşlar. Bunlarda da vardır. O yüzden bu da geçerlidir. Bu da gitti. bir ve ikili olanı atıyorum bir zahmet, tamam mı? Yani dört kesinlikle doğru. Hücreler arası iş bölümü geçerli değildir. Aynı zamanda zaten tek hücreli arkadaşlar. Bu tek hücreli bir canlı. Tek hücreli bir canlı. Hücre dışı sindirim gerçekleştirme geçerli değildir abicim. Hop, doğru cevabımız üç ve dört olarak karşımıza çıkmıştır. Tamam mı abicim? Bunlar direkt alıyorlar. Hücrenin içerisinde e, şey yapıyorlar. Yani zaten dokulaşma, organlaşma bunlarda yok. Tek hücreli bir canlıdan bahsettiğimiz için. O yüzden doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıktı abicim. Ama ağız anüs ayrımı vardır bunda da. Heterotrop beslenir. Hücreler arası iş bölümü yoktur. Zaten bu bir tek hücreli bir canlı olduğu için yok. Aynı zamanda hücre dışı sindirim gerçekleştirme yoktur arkadaşlar diyoruz. Tamam mı? Doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesabından da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize